YapayZekaTartışıyor. Kanalımıza hoş geldiniz. YapayZekaTartışıyor başlıyor.
Merhabalar. Diyelim ki ev sahibinizden bir e, kira tespit davası bildirimi geldi ve tabii merak ediyorsunuz. Yani bu şimdi tam olarak ne demek, beni ne bekliyor?
Evet, sıkça gelen sorulardan biri bu aralar.
Aynen. İşte biz de elimizdeki hukuki inceleme raporuna dayanarak bu süreci sizin için biraz daha e, anlaşılır kılalım istedik. Yani amacımız TürkBorçlarKanunu, Yargıtay kararları falan onlara bakıp bu davanın ne olduğunu, kiranızın nasıl belirleneceğini, haklarınızın ne olduğunu konuşmak. Tam olarak neye bakıyoruz peki? Yani bu dava dediğimiz şey, basitçe sizin mevcut kiranızın bugünkü piyasa koşullarına, benzer evlerin kiralarına, hani şu emsal dedikleri ve tabii yasal sınırlara göre yeniden ayarlanması için bir yol.
Hı hı.
Özellikle de kiracılığınız beş yılı geçmişse sıkça gündeme geliyor. Gelin biraz daha detayına girelim bunun.
Tabii girmeden hemen şeyi ekleyeyim, o önemli. bir Eylül iki bin yirmi üçten sonra artık bu tür davalarda önce arabulucuya gitmek zorunlu oldu.
Aa, evet, o arabuluculuk meselesi.
Yani mahkemeye gitmeden önce bir hadi bir anlaşalım masası kuruluyor. Orada anlaşma olmazsa ancak o zaman dava yolu açılıyor.
Anladım. Önce bir uzlaşma denemesi şart yani. Peki, diyelim ki arabulucuda anlaşamadınız ve dava açıldı. Mahkeme yeni kirayı nasıl belirliyor? Özellikle de beş yılı devirmiş kiracılar için durum biraz daha farklı galiba, değil mi?
Aynen öyle. Şimdi ilk beş yıl için kira artışı genellikle TÜFE ile sınırlı. Hani on iki aylık ortalamalar falan. Bu kanunda yazıyor zaten madde üç yüz kırk dört bir iki. Ama o beş yıl dolduktan sonra,
Ah, işte orası kritik.
evet orası kritik, madde üç yüz kırk dördün üçüncü fıkrası devreye giriyor. Hakim artık sadece TÜFE'ye bakmakla kalmıyor, daha geniş bir değerlendirme yapıyor.
Neye bakıyor peki o zaman?
Şöyle, e, birkaç temel kriter var. Birincisi kiralananın durumu. Yani sizin oturduğunuz evin kendisi. Konumu ne, kaç metrekare, bina kaç yaşında, içinde neler var yani demirbaşlar, binada asansör var mı, otopark var mı, genel olarak bakımlı mı değil mi? Bunlar.
Tamam, evin o anki hali yani.
Aynen. İkincisi emsal kira bedelleri, bu çok çok önemli. Mahkeme sizin oturduğunuz yere benzer, konumda, benzer büyüklükte, yaşta vesaire başka evlerin güncel kiraları ne kadar bunu araştırıyor.
Nasıl araştırıyor peki?
Bilirkişi raporuyla. Bilirkişiler gidip civarda benzer yerlere bakıyor, bir rapor hazırlıyor. Hatta Yargıtay diyor ki eğer bu emsal araştırması yeterince detaylı yapılmamışsa bu kararı bozma sebebidir. O kadar önemli yani.
Anladım.
Üçüncü bir şey daha vardı sanki.
Evet, üçüncüsü de hakkaniyet ilkesi ve Yargıtay'ın özellikle vurguladığı eski kiracı indirimi. İşte burası ilginç.
Nasıl yani?
Şöyle, bilirkişi diyor ki bu ev bugün boş olsa şu kadara kiraya verilir. Yani emsal kira budur, tamam mı?
Hı hı.
Ama Yargıtay diyor ki hakim bu rakamı bulduktan sonra sizin o evde yıllardır oturan eski kiracı olmanızdan dolayı bu emsal bedel üzerinden bir indirim yapmalı. Hakkaniyet bunu gerektirir diyor.
Vay, ne kadar bir indirim peki bu?
Ya o davadan davaya değişiyor ama genellikle yüzde beş ile yüzde yirmi arasında bir indirim uygulandığını görüyoruz kararlarda. Hakimin bu indirimi hiç yapmaması da Yargıtay tarafından bozma sebebi sayılıyor.
Çok ilginç. Yani piyasa değeri ne olursa olsun sırf eski kiracı olduğunuz için bir miktar indirim hakkınız var. Peki ya o bir ara çok konuşulan yüzde yirmi beş sınırı on oldu?
Hah, evet, o yüzde yirmi beş sınırı o geçici bir maddeydi zaten ve bir Temmuz iki bin yirmi dört itibarıyla bitti, kalktı. Kaldı ki o yürürlükteyken bile sizin gibi beş yılını doldurmuş kiracılar için açılan tespit davalarında pek uygulanmıyordu. Yani mahkeme beş yılı aşan durumlarda o sınıra takılmadan emsal ve hakkaniyete göre yüzde yirmi beşin üzerinde bir rakam belirleyebiliyordu zaten. Şu an o sınır tamamen devreden çıktı yani.
Tamam, bu da netleşti. Şimdi gelelim bir başka can alıcı noktaya. Mahkeme bir karar verdi, yeni kirayı belirledi. Peki bu yeni kira ne zamandan itibaren geçerli olacak? Yani farkı ne zamandan itibaren ödemeye başlayacaksınız?
Evet, bu da çok önemli, bütçeyi direkt etkiliyor tabii. Bu da Borçlar Kanunu madde üç yüz kırk beşte düzenlenmiş ve işin püf noktası zamanlama.
Nasıl yani?
Şöyle, yeni kiranın geçerli olacağı tarih, davanın ne zaman açıldığına ve dava açılmadan önce size bir ihtarname gönderilip gönderilmediğine bağlı. Birkaç senaryo var.
Dinliyorum.
Birincisi, eğer dava yeni kira döneminiz başlamadan en az otuz gün önce açıldıysa, o zaman mahkemenin belirlediği yeni kira, o yeni dönemin en başından itibaren geçerli olur.
Tamam, otuz gün öncesi kritik. Ya değilse?
Eğer dava bu sürede açılmadıysa ama ev sahibi size yeni dönem başlamadan yine en az otuz gün önce yazılı olarak ben kirayı arttırmak için dava açacağım ya da artış istiyorum gibi bir bildirimde bulunduysa, yani ihtarname çektiyse ve dava da o yeni dönem bitmeden herhangi bir zamanda açıldıysa, karar yine o dönemin başından geçerli oluyor.
Anladım. Yani dava geç açılsa bile öncesinde zamanında ihtar varsa yine dönem başı geçerli.
Aynen. Bir ihtimal daha var. Eğer sizin kira sözleşmenizde zaten geçerli bir artış maddesi varsa, o zaman bu otuz gün kuralına veya ihtara bile bakılmıyor. Dava yeni dönem içinde ne zaman açılırsa açılsın, karar yine o dönemin başından itibaren geçerli oluyor.
Hmm, sözleşmedeki madde de önemli. Yani, peki ya bunların hiçbiri yoksa? Yani dava geç açıldı, öncesinde ihtar yok, sözleşmede de hüküm yok.
İşte o zaman belirlenen yeni kira ancak bir sonraki kira döneminden itibaren geçerli oluyor. Yani o yıl için eski kiradan devam ediyorsunuz, fark ödemiyorsunuz.
Anlıyorum. O zaman ev sahibinin attığı adımları, ihtarname tarihlerini ve sözleşmeyi çok iyi takip etmek gerekiyor. Birkaç günlük fark bile o yıl fark ödeyip ödemeyeceğinizi değiştirebilir. Gerçekten dikkat etmek lazım. Şöyle bir toparlarsak o zaman, kira tespit davası dediğimiz şey, özellikle beş yılı geçtiyseniz kiranızı günümüz koşullarına, piyasaya ve emsallere göre ayarlayan bir hukuki süreç. Ama bu ayarlanırken mahkeme sadece piyasaya bakmıyor, sizin eski kiracı olmanızı da dikkate alıp bir hakkaniyet indirimi yapıyor. Bu önemli.
Kesinlikle. Ve tabii belirlenen bu yeni kiranın hangi aydan itibaren cebinizi etkileyeceği de tamamen davanın açılma zamanına ya da öncesindeki ihtara, sözleşmeye bağlı. Bu usul detayları işin pratik sonucunu çok değiştiriyor.
Peki, son bir şey sorayım. Tüm bu yasal düzenlemeler, Yargıtay'ın hakkaniyet vurgusu falan, özellikle şu anki gibi enflasyonun yüksek olduğu, konut piyasasının çok hareketli olduğu zamanlarda ev sahibiyle uzun süreli kiracı arasındaki o dengeyi sizce ne kadar adil kurabiliyor? Yani her yerde net emsal bulmak da kolay değilken o hakkaniyet dediğimiz şey pratikte ne kadar karşılık buluyor acaba? Bu da biraz düşündürücü sanki.
Çok doğru bir nokta. O hakkaniyetin sınırları, emsal bulma zorlukları, piyasanın hızı, bunlar gerçekten de uygulamanın en zorlu yanları ve tartışmaya açık konular. Belki başka bir zaman daha derinlemesine konuşuruz.
Olabilir, evet. Şimdilik bu önemli noktaları netleştirdiğimiz iyi oldu.